Başkanı Erdoğan açıklamalarına bakalım. İSEDAK açılış töreninde konuştu Erdoğan. Gazze'deki soykırıma dikkat çekti. Bir kez daha yaptığı açıklamada İsrail 70 bin Filistinliyi katletti dedi. İsrail'in ateşkese rağmen anlaşmayı ihlal ettiğini vurguladı.
Gazze geçtiğimiz 2 yıl boyunca son asrın en vahşi, en barbar soykırımlarından birine sahne oldu. Çoğu çocuk ve kadın, 70 binden fazla Filistinli İsrail işgal güçlerinin katliamına uğradı. 170 bin kardeşimiz yaralandı. Dev bir enkaz yığınına dönüşen Gazze'de hala ulaşılamayan şehit cenazeleri var. İsrail'in bu konudaki sicilinin çok kötü olduğunu hepimiz biliyoruz. Çeşitli bahanelerin arkasına sığınarak, gizlenerek ateşkes anlaşmasından bu yana 200'ün üzerinde masumu katleden, Batı Şeria'da işgal ve saldırılarına ara vermeyen bir yönetimle karşı karşıyayız. Ne Batı Şeria'nın ilhakına, ne Kudüs'ün statüsünün değiştirilmesine, ne de ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'nın kutsiyetine zarar verme teşebbüslerine müsaade edemeyiz. Filistin devleti kurulana kadar mücadelemizi hep birlikte sürdüreceğiz.